My Lords, pray be seated.
Kraliçe ikinci Elizabeth hakkında pek bilinmeyen on şey. Teknoloji bağımlısıydı. İngiltere'den açılmış ilk mail hesabı kendisine aittir. Mail kullanmaya bin dokuz yüz yetmiş altı yılında başlamıştır. Ayrıca Facebook, Twitter ve YouTube hesapları açmıştır. Sosyal medya hesapları ile bizzat kendisinin ilgilenmek istediğini söyledi ancak, danışmanları, vaktinin olamayacağını belirttiler. Bu görevi, uzman bir sosyal medya ekibine verdiler. Kraliçe tweet attığında ise, bizzat majesteleri tarafından yazılmıştır anlamında, bir tik oluyordu. Kraliçe torunları ve torunlarının çocukları ile WhatsApp'tan mesajlaşıyordu. Haftada en az bir kere onları görüntülü arıyordu. Gelinliği kuponlarla ödenmiştir. bin dokuz yüz kırk yedi yılında evlendi. İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkan İngiltere, halkın tüm gelirine el koymuş, temel ihtiyaçlar ve giyim için, kuponlar veriyordu. Ülke halkı bağışta bulunmak istese de kabul etmemiş, hükümetin ekstra evlilik kuponlarını kabul etmiştir. Bu kuponlar yeterli gelmeyince, kraliyet ailesinin tüm kuponları toplanmış ve böylece, kraliçeye en iyi terziden, gelinlik alınmıştır. O yıl kraliçe gelinlik aldığı için, kraliyet ailesi giyim kuponu hakkı için bir sonraki seneyi beklemiştir. Henry Martin gibi hocalardan anayasa tarihi dersi almıştır. Kraliçe, tarih ve hukuk konusunda, branşının uzmanlarıyla yarışacak hale getirilmiştir.
Happy Christmas. Twenty-five years ago, my grandfather broadcast the first of these Christmas messages.
Ayrıca, üstün din eğitimleri ve akıcı Fransızca dersleri almıştır. Kraliçe, neredeyse ana dili gibi Fransızca konuşuyordu.
Ainsi que mon mari, de votre généreux accueil. Vos paroles nous ont rappelé à tous deux des souvenirs qui nous sont chers.
Kraliçe yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi altı doğumluydu. Ancak her sene doğum gününü kendi belirler ve resmi törenle kutlanırdı. Genelde Mayıs ve Haziran aylarını seçerdi. Neden Haziran, diye sorulduğunda ise hava muhalefeti nedeniyle ertelenmesini istemiyorum cevabını verirdi. Buckingham Sarayı'nda Kadınlar Günü yapıyordu. Birçok ünlü kadını çağırır, onlarla sohbet eder, pasta yerdi. Tony Blair'ın karısını da, ilk burada tanımış ve sarayla olan ilişkileri, kocasının başbakan olmasını kolaylaştırdı. Sonraları, Buckingham Sarayı'nı, kadın hakları merkezi haline getirecekti.
请你接受一个中国老人、老头子对你的 欢迎。
bin dokuz yüz seksen altıda Çin'i ziyaret eden ilk kraliyet ailesi üyesi olmuştur. Kraliçe, ne zaman bir insandan ve olaydan sıkılsa, çantasını bir elinden diğerine geçiriyordu. Bu hareketi, kamuya açık bir bilgi olduğu için, karşısında durumu anlayıp, tez olarak oradan uzaklaşıyordu. Yoksa, çantayı kafasına yiyecek gibi hissediyordu. Ehliyetsiz araba kullanıyordu. Britanya'da ehliyetsiz araba kullanmasına izin verilen tek kişi olarak tarihe geçecekti. Ayrıca kullandığı araçta hiçbir zaman plaka olmuyordu. Bu da araçta kraliçenin varlığına işaretti. İkinci Dünya Savaşı'nda ambulans ve savaş kamyonu kullanmıştır. Bir arıza olduğunda ise arabasını kendisi tamir edebiliyordu. Kraliyet ailesi üyeleri savaşa en yüksek rütbeler ile katılırken, o zamanlar prenses olan Elizabeth, er rütbesiyle, şoför, tamirci ve hasta bakıcı gibi misyonları üstlendi. Böylelikle halkın sempatisini kazandı ve kraliçe olması kolaylaştı. Kraliçenin hiçbir zaman bir pasaportu olmadı. Kanada, Avustralya, Birleşik Krallık gibi birçok ülkeye hükmeden kraliçe dünyanın her yerine pasaportsuz seyahat etmiştir. Soranlara ise bir kraliçeye güvenmiyorsanız, kime güvenebilirsiniz, demiştir. Dolayısıyla, kraliçe çok zeki bir kadındı.